Gittik çorbacıya. Saat üç buçuk dört zaten biliyorsun işte. Artık hani şey yapacağız. E, eve dönüş. Gittik çorbacıya. Oturduk. Çok yüksek yine bu. Yine çok yüksek. Sipariş vereceğiz. Ben baktım hemen. Garson zaten bir masadan sipariş alıyor. Böyle yaptı bu. Hey bayım dedi. Abi mekanın içi de bağırıyor. Başka müşteriler de var. Mas aileler falan filan var. Hey bayım dedi garsona. Garson da genç, biz, bizden küçük. O da <laughs> artık adam alışkın mıdır, kaşar mıdır nedir çocukta. Evet bayım dedi buna. <laughs> Neyse geldi garson. Ben dedi bir kelle paça çorbası istiyorum bayım dedi. Yalnız dedi sirke sarımsak az olacak. Bu kadar olacak. Evde de eşim bekliyor, rahatsız oluyor dedi. Bak piça bak. Sen abi senin özelinden adama ne ya? Bir de gösteriyor bu kadar olacak diyor. Sirke sarımsak bu kadar diyor. Garson <laughs> tamam dedi, aldı siparişi. Ben de paça istedim. Tamam dedi, aldı siparişi. Gitti neyse geldi çorbalar falan. İçtik çorbaları, kalkacağız artık. Ben ödeyeceğim dedi bana. Dedim tamam geç sen öde. İbneye bak, iki tane puşt, iki tane çorba ödeyeceksin. Sanki şey yapıyor. Tövbe yarabbim, neyse geçti kasaya. O çıkarttı bir tane kredi kartı verdi. Adam şey yaptı. Geçersiz. Beyefendi geçersiz dedi kasadaki adam. Çıkarttı bir tane daha verdi. Bu da dedi <laughs> beyefendi dedi geçersiz. Ben ayıktım ikincide zaten. Böyle puşluğuna yapıyor. Şey aklıma geldi ya. Ya dedim insan dedim cebinde niye geçersiz kredi kartı taşır? Hepsi planlı. Hepsi planlı. Bir tane daha abi.
Bu planlar niye?
Abi ruh hastası nerede ne yapacağı bil eğleniyor.
Rahatsızlık veriyor.
Rahatsızlık verecek adama, eğleniyor. Abi dört tane kredi kartı çıkarttı. Dört de geçersiz. En son artık adam da herhalde sinirlendi ya da yükseldi. Dedi beyefendi dedi paranız yoksa dedi sorun değil dedi. Adam artık istiyor gidelim hani kurtulsun bizden yani. Bu arada biz kasaya gelmeden de artık nasıl rahatsızlık verdiyse zaten parayı vermeden kaçacağımızı düşünüyor insanlar. <laughs> Kapıda da bir tane garson ekstradan <laughs> bekliyor kaçacağız diye. Adam dedi ki beyefendi sıkıntı değil hani paranız yoksa dedi önemli değil. Ne demek istiyorsunuz ya dedi. Devlet memuruyum ben dedi. Memurum ben dedi. Çıkarttı cepten nakit param da var benim dedi. <laughs> İşte adama para sallıyor. Adama para sallıyor. Neyse ondan sonra çıkarttı verdi artık. Şey yaptık çıktık yani mekandan. O gün de ölmedik yani.